sc 77 M fleet

Bekle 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 bekle. Hadi geçelim projelerimizden biri İzman olacaktı. Türkiye'nin şehirler arası ilk metro hattı olacak. Bu projeyle İzmir ve Manisa merkez arası toplu taşımayla 15 dakikaya inecek. Zaten ekonomik ve sosyal açıdan birbirine sımsıkı bağlı olan iki şehirde de büyük bir canlanma olacaktı. Dilerim bu projede başlar. Tarım ve hayvancılıkla ilgili alım yapmış bizim dönemimizde bu rakam 1.1 milyar liraya çıktı. Yani 12 yılda 500 milyonluk alımın yaklaşık ikincisini almışız. Hem e, istediği gibi fiyat ortaya koyamayan bir kurumdur. Kar amaçlı bir kurum değildir. Yani burada fiyatı yüksek tutuyor cebine de para kalıyor. Böyle bir şey mümkün değil. Değil. Yasal olarak ISUN'un kar etmesi mümkün değil. ISUN'un maliyetleri üzerinden keyfi indirim yapması da mümkün değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılını inşa etmek için var gücümle çalışmaya devam edeceğim. Bugüne kadar biriktirdiğim tüm deneyimle hiçbir karşılık beklemeden ülkem için hizmet etmeye hazırım. Partimizin her kademedeki yöneticilerine, tüm üyelerine ve özellikle belediye başkanlarımıza bana ihtiyaç duyarlarsa kapım sonuna kadar açıktır. Cemil başkanımızın başarısını bir kez daha kutluyor. İzmir'e, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.